Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün bu 20 galibiyet mücadelesinde oynayacağız. Golem destesiyle oynayacağım. Hem daha kolay hem de daha az yetenek istiyor. Normalde Elektro Dev'le oynuyordum. Karşıma golem geldi, kaybettim direkt. O yüzden ben de golemi alacağım. Rahat rahat oynayacağım. Bitiremeyeceğim zaten de çıkabildiğim kadar yukarı çıkayım yani. Siz şu iki desteği de alabilirsiniz bu arada. Yani şu mezarlık biraz daha yetenek istiyor. Bu Elektro Dev bir tık az yetenek istiyor mezarlığa göre de yine bilmeniz gerekiyor taktiklerini. En az yetenek isteyen bu golem destesi. O yüzden siz de golemle oynayabilirsiniz. Hani çok kafanızı yormak istemiyorsanız. Bir şey atacak mı rakip? Varlı atalım. Altın şövalye bırakabiliriz. Adam tazı oynuyor galiba. Her kart çok pahalı olduğu için bir şey atamıyorum. Ben de golem atayım. İskelet ejder çok saçmaymış lan ama adamda. Elektro ejderi yok mu acaba o zaman? Adamda da varmış şok birliği ya. Neyse az bir şey hasar vermesi kazancı anlamına gelmiyor. Sonuçta ikimiz de golem oynuyoruz. Oo, yıldırım da almış ama rakip güzel. Tamam. Pekka ana kuleyi çekebiliriz aslında da yok ya, denemeyeceğim hiç. Bulmazsın değil mi lan sen? Şimdi şok birliği atabilir. Elektrojleri savunmada mı saldırıda mı kullanacağız, o önemli. Prens attım. Elektrojleri savunmada kullanacağım.
Güzel, bizim prens ilerliyor. Özellik bastım gitti mi özellik bu arada? Savun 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 savun. Şok birliği attım. Tamam, güzel aldık. Adam da elektro ejderimiz için şey olmasına rağmen kazandık yıldırım. Ama iyi oyun dediği için iyi oyundu diyeceğim ben de. Güzel, ilk maçı güzel aldık. Evet. Az önceki maç bu arada mezarlık ya da elektro ejderle oynasaydık yüksek ihtimalle kaybeder miydik? Zor olurdu yine. Bayağı zor olurdu maç. Hayalet atalım. Herkes aynı kartları kullanıyor zaten neredeyse. Yavru ejderle hayalet evrimi. Ne oynuyor ki bu acaba, mezarlık falan mı? Orayı güzel sandık bu arada. Adam ona kulesini açabilir de çok koymaz yani. Altısının şövalye geride dur diyecektim. Prens atalım, güzel. Evrimleri çevirip saldırınca çok güzel oluyor. Şu arka arkalar yürümedi değil mi? Biraz yürüseler de aynı anda vurmayacaklardı da bu kadar uzaktan vuracaklarını düşünmediğim için attım direkt. Bak böyle sırayla vuracaklardı normalde yani. Hazır balon yokken bence golem atılır şu an bu arada. Tersten bir şey atarsa hayalet basabilirim şu an. O savunmaya yatıyor rakip de, güzel. Bayağı adam oduncu balon oynuyor. Oy, çok güzel oldu. Bir zincir yaparsın orada. Ölmez o ama orada kardeş. Oy, git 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 git, adam iksirini bitirdi. Golemi nasıl çektin lan oradan? Evrimli Valkür acayip sıkıntı ya. Baksana hani hiçbir kart. Bir o kurtardı, bir de Mega Şövalye evrimi kurtardı. Başka bir şey kurtaramaz. Adamın attığı isketi gördünüz değil mi? Adamın büyük büyüsünü göstermiş miydi? Adamın balonu vurması zor bize ya. Yine balonu çıkmışken golem basabilirim. Evrimli şey de yok bu sefer Valkür'ü.
Ne ara çevirdin lan onları? Oy, kuleyi vermememiz lazım bu savunmada. Vermezsek alırız. Daha vurma balon artık. Tamam. Tersten bir hayalet evrimi bastık. Tersten bastık galiba da. Tamam ya, burayı savunamaz herhalde. Aynen. Böyle rahat rahat kart biriktirip oynayacaksınız. Rakibin elinde atak kartı olmamasına bir dikkat edin. Yoksa yani attığınızda bir anda girebilir. Atak kartı yokken ama golem bassanız genelde sıkıntı olmaz. 7 galibiyet yaptık. Hiç güzel ödül de yok ki şurada alalım. Lan bu sıralamalı adam geldi gele gele ya. Japon mu o Akashi gibi ismi. Japon ismi gibi animedeki karakter mi lan acaba bu bir tane? Hiç başlayasım yok da varı atalım. Bu adamın profiline bir bakacağım bu arada. Altın şövalyeyi rahat atıyorum. Elimizde zaten prens gibi bir cani var. Hala acayip güçlü bir kart. Lan bu mücadele dev oynanır mı ya? Prens oradan şarjlanır herhalde zaten. Şarjlanmıyormuş. Elektrojör orada bekledi mi? Bana mı öyle geldi bu arada? Vurma tamam mı bir tane daha? Of, cadı da bayağı güçlüymüş lan, orada bir can kaldı. Ölmemek için iskelet çıkardı hemen fark ettiyseniz. Maça başlamayacaktık işte de ne yapayım, adam yoksa bekleyecek tavuk gibi yarım saat. Korkak bu adamlar çünkü hani oynatmamız lazım, yoksa uzatma bitene kadar oynamayacak adam. Adamın büyük büyüsü bizim için önemli de. Çok büyük büyüsü var birine de benzemiyor. Orayı bırakıp arkadan golem bastırıyor şeytan da. Savunmada iş yapar bence elektrojlar. Vurmaz herhalde değil mi? Ha, vursaydı sövebilirdim orada acayip. Golem basacağım. Güzel. Onu nasıl tutarız? Prens'le hallederiz gibime geldi ama.
Evrimli cadısı yok. Güzel. Aha. Bir de hayalet atalım hatta oraya. Özelliği de basalım. Of of of. Altın şöyle boşluğa atladı. Gördünüz değil mi? Burada çok saçma oynadı bence orayı da. Biraz hasar yedik, bir şey olmaz oradan. Prens atalım. Özellik. Atak adam gibi toplayabilsek diyeceğim de adam sürekli kart basıyor. Bekle, buradan belki bir şey çıkabilir. Ana kule açtık kazara. Güzel oldu. Cadının üstüne oynadım orada direkt. Bizim iş yapabilmemiz lazım artık. Golem basacağım köprüden o yüzden. Çok güzel. Hadi. Hayır ya. Yok, gitti oraya. Hadi lan. Saçma sapan yenildik yine diyeceğim de. Çok merak ettim. Kimmiş bu adam? Adam bak, kaçıncı maçtayız? Bak 7. maçta verdiği adama bak karşıma ya. Çok da iyi oynamadı rakip de bu arada. Kart toplayamadım hiç yani. Cadıya çünkü sürekli bir iksir harcamam gerekiyor. Kasırga atmam lazım. Bir de savunacak bir kart daha atmam lazım. Savunmada zaten kullanıyor adam. Yani golem arkasına atıcı atacağım. Bir de kasırga falan atacağım savunabilmek için onu. Golem tersten bir devle girince bozuyor direkt atağımı.
Neyse zaten kazanmam imkansız 20 galibiyeti de. Çıkabildiğim kadar yukarı çıkayım yani. Ana kuleyi açmayı deneyecektim de. Tam da artık bildiği için mi neden yaptı bilmiyorum ama. Çok kuleye yaklaşma sen kardeş. Onu hızlı öldürelim. Altın şövalyenin yarı canını yer yoksa. İskelet evrimini savunmada güzel kullanırsa bu arada hiçbir şey yapamam. Hayalet. Çok teşekkürler bugün vurduğun için valla. Güzel varil attık. Varil kullandık diye girecek diyecektim, evet. Güzel, çok vurmadı. Ne yapabiliriz? Golem atsak tek atakta biter bu adamın işi bu arada. Ama bir şey atamayacağız artık. Bu adamın binası yoktur herhalde, değil mi? Güzel atak yapacak canı kaldı onun. Güzel arkadan çıkması güzel oldu. Köprüden bassaydı çünkü tokatlayabilirdi. Ama bir hayalet atsak. Elektroejderi bekletiyordum elimde onu atar diye. Sağdan girelim, sağdan girelim hemen. Bas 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 bas. Vur bir tane daha. Çok güzel. Hayalet evrimi harbi iş yapıyor ya. Golem orada iskelet şeyinin ordusunun komutanını öldürdü bu arada. Tek ataklık adam demiştim zaten. Barizdi yani bu. Güzel bir varil de attıktan sonra tamam, adam şu an çırpınıyor artık 15 saniye kaldığı için. Hayalet vuracağım mı? İyi oyundu diyelim. Oradan kuleyi sekmesi gerekmez miydi lan onun? Neyse vardır bir bildi altın şövalyenin de. 15 dakika oldu. Bir maç daha çekeyim mi? Çekeyim, ne olacak? En kötü eğleniriz videoda. Buradan sonra harbi 20 galibiyet imkansız zaten. Bir de bol şans diyelim. Evet. Hayaletle başlayalım ya, ne olacak?
Ana kule açtırmak için bekliyor diye attım şeyi varile. Herkes aynı desteleri kullanıyor herhalde. Herkes de şok birliği falan. Hani sadece bu mücadelede gördüm şok birliği kullanıldığını. Onun haricinde metada falan yoktu. Rakip bir şey atsın diye bekliyorum da. Güzel elektro ejder. Adam kraliyet devi oynuyor gibi gözüküyor. Avcı atarsa kesin olur. Yaşlı cadı. Enteresan. Şok birliğini bölelim. Belki hala topu vardır adamda. Bu adam bayağı şey kullanıyor ya, kraliyet devi. Kraliyet devine anti sayılabilir bence. Bir kart toplarsak çünkü. Balıkçı mı atacağım? Yok. Şey attı. Golem atmıyorum bilerek çünkü adam şey attı. Elektrojler evim vardı benim kanka. O ne olacak? Şu an acayip kârdayız bu arada. Basacağım direkt burada. Tam şu an golem basabiliriz ya. Adam bayağı iksir harcadı. Oy. Boşa gitti bildiğiniz hayaleti. Vursun o bir tane, ne olacak? Aslında kasırgayla çeksek olabilir miydi lan acaba? Oradan nasıl onları gördüm çok merak ediyorum da. Hayalet atalım bir tane şok birliğinden, orada özellik kasarız. Lan şu an elektro ejderimiz evrimli olsa var ya maç bitmiş olabilirdi. Şu an basmak gibi bir hata yaptı lan yine. Özellik bile basmıyorum çünkü orada direkt temizleyeceğiz. Golem yetiş. Özellik basıyorum ha. Koştur koştur lan, niye nereye gidiyorsun? İyi güzel. Adam Allah'tan enayi çıktı da. Orayı savunamaz artık ya.
Vur. Lan krala niye vurmadın? Ha? Elektrojlar zaten. Tamam, güzel. Son maçı da güzel kazandık. Ben bu desteğiyle devam ederim gelebildiğim yere kadar artık. Hani öyle kafanızı yormayayım, hani çok taktik yapmayayım falan diyorsanız siz de bu desteği kullanabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada kaç günü kalmış mücadelenin? 2 günü kalmış. Dün video atmıştım. Bu videoyu da bu akşam atarım direkt. Yarın atsam zaten son güne denk gelecek. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.